Aydın İl Müşterek Hizmet açılışları için Aydın'a gelen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, iş adamlarına ve sanayicilere yönelik bir konuşma yaptı. Hisarcıklıoğlu, Türkiye'nin birlik ve beraberlik içerisinde ulaşamayacağı hedefinin olmadığını söyledi. Aydın Ticaret Borsası salonunda gerçekleşen toplantıda ilk sözü alan Borsa Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Bosnalı, Borsa Laboratuvarı hakkında bilgi verdi.
Aydın'ımızın önünü açacak olan konu ve sizin de çok hassasiyet üstünde durduğunuz konu, Aydın'da lisanslı depoculuğu başlatacağız efendim. Bunu da kuru incir üzerinde ilk defa düşünüyoruz. Bu konuda da sizlerden ve Odalar Birliği'mizden aldığımız yardımları da ileride de maddi değil tabii, diğer başkanım kızmasın, fikir olarak <laughs> aldığımız fikirleri de en kısa zamanda hayata geçireceğiz. Diğer bir konu, bütün bölgemizi ilgilendiren ve şu anda bütün bölge başkanlarımız hemen hemen burada tek bir ürünümüz, bizim için çok önemli olan ürünümüz zeytinyağı. Maalesef Türkiye'de çok az tüketilmekte. Kişi başı 1,5 kilodur. Çiçek yağımız veya diğer bitkisel yağlar yaklaşık 18 kilodur. Dolayısıyla zeytinyağını Türk halkımıza yedirebilmek için, halkımıza, vatandaşa yedirebilmemiz için bir kampanya önerimiz olmuştu. Ayvalık Ticaret Odası ile beraber Rahmi Gencer'le. Sayın Başkanım bu konu üstünde çok hassasiyetle durdu. Yaklaşık 4 milyon TL'lik bir maddi imkan sağlanmak üzere yola çıktık. 2 milyon TL'si diğer oda borsalardan istenmişti. Onun da 2 milyon TL'si hazır Sayın Başkanım. Diğer 2 milyon TL'yi de sizler verirseniz Türk halkımıza zeytinyağını yedirmek için büyük bir kampanya başlatmak istiyoruz Sayın Başkanım.
AYTO Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Hakkı Dokuzlu da AYTO'nun çalışmalarına değindi. Dokuzlu ayrıca Hisarcıklıoğlu'ndan Tarım Meslek Lisesi, Spor Kompleksi ve Konferans Salonu istedi.
Sayın Başkanımızın birlikten rahmet, ayrılıktan azap doğar sözü bizler için sanki bir atasözü oldu. Bu sözünden hareketle Aydın'daki tüm oda ve borsalar olarak ortak çalışmalara imza attık. Dışarıdan gelen misafir oda başkanlarının da duymasını istiyorum bunları. Neler mi yaptık? Bakın şimdi anlatacağım size. Birbirimizi ziyaret ederek ilimizin sorunlarını öncelik sırasına göre çözmenin gayreti içerisinde olduk. Hava yollarında 55 bin paket incir dağıttık. Aydın'a yaş sebze meyve kapısını dönemimizin ilk 3 ayında açtırdık. Kredi Garanti Fonu'nun şubesini 3,5 yılda yalvar yakar açtırdık. Başkanım anlar ne demek istediğimizi. Çıldır Havaalanı'na pilot okulu kurulması ve uçuşlara açılıyor olması İzmir, Aydın, Denizli arasında hızlı tren hattının kurulmasının Ulaştırma Bakanlığı'nın gündemine aldırılması dahil.
İşte bunlar. Birlikte hareket etmemizden elde edilen rahmetlerin başında gelenler bunlar. Güzel şeyler gelmiş bakın birlikte hareketten. Üyelerimizden topladığımız aidatları bankalarda vadeli hesapta tutmanın yanlışlığını anladık. Ürettiğimiz hizmetlerle aldığımızdan fazlasını üyelerimize sunmanın gayreti içerisinde olduk. Göreve geldiğimizde bütün dünya ekonomik bir kriz içindeydi 2009 yılında, hatırlayın. Öyle bir krizdi ki küresel deniyordu, insanlar birbirleriyle boğuşuyorlardı. Öyle bir krizin içerisindeydik. Malumunuz bankalara bırakın kredi vermeyi, verdikleri krediyi geri çağırıyordu bankalar. Bu zor zamanda kendi kaynaklarımızdan üyelerimize kredi yarattık. Üyelerimizin rahat nefes almasını sağladık. Bu uygulamayı 3 dönem üst üstüne yaptık. Toplamda üyelerimizden 1000 kişiye 12 milyon TL'ye kadar kredi imkanı yarattık. Sadece Aydın Ticaret Odası'nın yarattığı imkan bu. Neredeyse Aydın'da bir küçük KOBİ bankası gibi çalıştık. Hatta daha ileriye gidiyorum, güçlü bir tüccar gibi üyelerimize imkan sağladık. Biz 4 yıldır başkanımdan ne istediysek aldığımızı düşünüyorduk. Ama bunu da versin, başka bir şey istemeyeceğiz diye ben buradan söz de vermek istiyorum kendisine. Tarım Meslek Lisesi'ne gerçekten Aydın'ın ihtiyacı var. Ama spor kompleksiyle beraber ihtiyacı var. Bir de başkanım konferans salonu çok ihtiyaç oluyor. Eğer siz yapmazsanız daha sonra odalara yaptırıyorlar, bize yük oluyor. Olmuşken hepsini beraber çıkarıverelim aradan. Buraya benden sonra çıkacaksınız. Bunun da sözünü verirseniz biz zaten sözü aldık, kabul ediyoruz da burada hep güler yüzlerle sizi izleyenlere de lütfen bu müjdeyi verirsiniz diye teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum, selamlar sunuyorum efendim. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Vali Yardımcısı Halil Canavar da Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne bağlı odaların Aydın'da kazandırdıkları için teşekkür etti.
Odalarımızın çok değerli başkanlarına bugün halkımıza kazandırmış oldukları bu değerli hizmetlerden dolayı valimiz adına en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizin bildiği üzere ilimiz artık büyük şehir oldu ve biz her konuda daha büyük düşünmek zorundayız.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu da Aydın'ın turizm, tarım, sanayi, ticaret ve enerji zenginliklerini bir arada bulunduran nadir illerden birisi olduğunun altını çizerek Aydınlıların bu zenginliği bir araya gelerek değerlendirebileceğini söyledi.
Aydın bugün cidden Türkiye'de nadir bulunan kentlerimizden bir tanesi. Hem sanayinin, hem ticaret, hem turizm, hem tarım, hem enerji kenti.
Düşünebiliyor musunuz? Hem sanayi var, hem ticaret var, hem turizm var, hem tarım var, hem de enerji var. Türkiye'de hiçbir ilde bu beşinin bir arada olduğu bir il yok. Onun için yatıp kalkıp Allah'a şükredin. Sadece Aydın merkezinde değil, Aydın'ın en büyük özelliği ilçeleriyle beraber kalkınmış noktada. İşte bugün Nazilli, Söke, Kuşadası, Didim, Çine baktığın zaman hepsi aslında Aydın'la beraber kendileri de marka birer kent olmuş durumda. Müthiş bir şey. Araziye bakıyoruz, yarısı ekilebilir, yarısı sulanabilir noktada. Bir başka yerde yok. Açık söyleyeyim. Başka yerde bulamazsınız bunu. Allah size müthiş bereketli topraklar vermiş. İşte Evliya Çelebi'nin dediği gibi, ne diyor Evliya Çelebi Aydın'ı tarif ederken? Dağlarından yağ, bal değil. Dağlarından yağ, ovasından bal akar diyor. Her taraf bereket. Yani Evliya Çelebi de bu tespiti yapmış. Türkiye incirinin %65'ini Aydın üretiyor. Zeytinin 1/4'ünü Aydın üretiyor. Türkiye'deki zeytin ağaçlarının 1/4'ü Aydın'da, biliyor musunuz? Öteki taraftan Allah size jeotermal kaynaklarını vermiş ki Türkiye Avrupa'da birinci jeotermalde, ama Türkiye'de de bu konuda jeotermal açısından baktığın zaman Türkiye'de birinci. %50'sinden fazlası Aydın'da. Sıcak suların %50'sinden fazlası Aydın'da. Kardeşim bu sıcak su hem enerji, bakın, hem turizm, sağlık, hem de tarım. Ne olur bak Aydın'da ben diyorum ki elinde müthiş bir fırsat var. Bunlar hepsi para, hepsi zenginlik. Bu zenginliği ancak bir araya gelerek yapabilirsiniz. Gece bana 1.30'da benim borsa başkanım diyor ki, başkanım diyor ya bizde tarım arazileri ufak olduğu için diyor bu seracılıkta problemimiz var diyor. Bak açık söyleyeyim arkadaş, geçen sefer de söyledim ben burada. Ya bu salonda değildik onu. Herhalde üniversitede miydik? Üniversitenin salonundaydık. Orada da söyledim. 10 dönüm seracılıkta bir şey yapamazsınız, açık söyleyeyim. Ama o onar dönümlük tarlaları bir araya getirip herkes işbirliği içinde olacak. Ortaklık kuracak ha. Eğer diyor iki kişi iyi ortaksa üçüncü ortak benim diyor.
Bu üçüncü ortağı aldığınız zaman şu bileğinizi kimse bükemez. Şimdi bizim bir hedefimiz var. Nedir o? 2023'te Cumhuriyetimizin 100. yılında ilk 10 büyük ekonomi arasına girmek. Ki bugün bununla da gururlanıyorum ben. 2002 Genel Kurulumuzda bu hedefi biz koymuştuk. Odalar Birliği Genel Kurulu'na. Sonra bu devlet politikası haline geldi. En büyük memnuniyetim bu. Bütün devletimizin kurum ve kuruluşları 2023'e kilitlenmiş noktada. <clears throat> İnşallah Allah'ın izniyle benim neslim hep beraber el birliğiyle inşallah 10 sene sonra dünyanın ilk 10 büyük ekonomisi arasına girmek istiyoruz. Tek isteğimiz şu. Rakiplerimiz, bu ilk 10'dakiler var ya, ilk 10'dakiler hangi şartlarla mücadele ediyorlarsa, rekabet ediyorlarsa bize de o sağlasın, o kadar.
Toplantının sonunda Hisarcıklıoğlu'na çeşitli hediyeler verildi.
Girişimciler Başkanımızı kadın girişimciler adına hediyelerini takdim etmek üzere kürsüye davet ediyoruz.
Sepet çıkmasın. Hayır, biraz indir, sepetin içindekiler çıksın ya.